Arkadaşlar ilk başta Zoom'u yüklüyoruz arkadaşlar. <laughs> Söyleyemedim. İlk başta Zoom'u yüklüyoruz. Birazcık bekleyelim. Şimdi durduruyorum ben. Arkadaşlar şimdi hızlandı. Yüklendi. Yükleniyordu. Bekleyelim. Açılacak şurada. Açtım. Signal'a basıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar sonra Google yazıyor aşağıda gördüğünüz gibi. Oraya tıklıyorsunuz. Orada bir hesap seçin diyor. Oraya göstermeyeceğim. O benim çünkü hesabım olduğu için. Ee, oraya durdu, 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 söyleyemedim. Durdulu, durduruyorsunuz. Orada durduruyorum. İşte söyleyemedim. Orada durdu, durdurduktan sonra göstereceğim. Google'ya basıyorum ben. Arkadaşlar ben ona bastım hesabımın üstüne. Bu sayfanın sayfanın zoom açmasına izin verin, verilsin diyor. Tamam'a basıyorsunuz. Evet açıldı. Şu kamerayı kapatalım. Direkt
Arkadaşlar isterseniz görüntünü açın şuradan. İlk e, şifreyi atmak için arkadaşlar şuraya basıyorsunuz. Zoom yazıyor. Evet bakın burada e, Zoom'un şifresi yazıyor. Buradan atabilirsiniz istediğiniz kişiye. Sonra çıkmak için de End'e basıyorsunuz. End. End.
Bu kadar arkadaşlar. Bay bay.